Evet değerli izleyenler, şimdi de İstanbul'un simge yapılarından birinin önündeyiz. Bu kuleyi tanıyanlar hemen tanıdılar. Bu kule İstanbul'daki Beyazıt Kulesi ve bu kuleyi tanıtacağız şimdi sizlere. Tarihçi yazar büyüğümüz Can Alpgüvenç bu kule hakkında bizlere bilgi verecek. Merhabalar efendim.
Merhaba Samettin Bey. Beyaz Kulesi İstanbul'un simge eserlerinden biridir tabii. 1749'da ahşap olarak inşa edilmiş. 85 metre yüksekliğinde çok hoş bir kule. Yüksekliği 118'e kadar çıkartılmış bir eserdir. 1756'da yanıyor maalesef bu eserimiz. Fakat sonradan tekrar inşa ediliyor. Gene 1826'da bu Yeniçerilerin ortadan kaldırılması, lağvedilmesi döneminde tekrar bir yangın geçirmiş. İkinci Mahmut tarafından tekrar inşa edilmiş. Benim öğrenciliğim burada geçti, İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde. O yıllarda buraya çıkmak mümkündü. Yani herkes elini kolunu sallayarak yukarılara kadar çıkıyordu, o geniş yerine kadar.
Bu kuleye çıkılabiliyordu değil mi o zaman?
Evet, çıkılabiliyordu ve ben çıktım.
Evet.
Tabii ahşap merdivenler 180 basamaklıdır. Bayağı zordu o gençken bile o merdivenleri üçer beşer böyle zıplayarak tabii gençlik çıkıyorduk. Ve o dürbünlerle İstanbul'u seyrediyorduk.
Hocam bu kulenin yapılışı, amacı konusunda ne dersiniz? Yani yangın
Yangın gözetleme. Tabii İstanbul'daki yangınları tespit etmek için yapılmış.
Evet.
Oradan itfaiye bunları gözetliyor o zamanki memurlar.
Tabii telefon yok. İnsanlar Kasımpaşa'daki veya işte Osman Bey'deki bir yangın nasıl haber verecek?
Tabii yok. Sepetle tulumbacılar Sepetle haber veriyorlar. Aşağı sepet salarak yangın gözetleme memurları var.
Evet.
Onlar sepetle aşağıya bilgi aktarıyorlar. Tabii bağırarak da duyulmaz.
Aynen.
Geceleri de fenerlerle, yani yangın olduğu fenerlerle biliniyor. Ve işte o zamanki tulumbacılar, itfaiye teşkilatının ilk öncüleri diyelim. Onlar beşer altışar kişilik gruplar halinde işte var da diye bağırıp yol açıyorlar ve yangın var diye böyle koşarak o semtlere haber veriyorlar. Bunun hala çok orijinal bir bilgi aktaralım. Burada dört tane ışık yanar geceleyin, dört çeşit ışık yanar. Bunların bir tanesi yeşildir. Yeşil yanıyorsa yağmur yağacak demektir.
Eğer sarıysa sisli hava olacak demektir yarın.
Evet.
Eğer kırmızıysa kar yağacak demektir.
Yarın kar yağacak.
Çocukluğumda bunu daha yani ortaokul yaşlarımda ezberlemiştim. Kar olunca K harfi, kar ve K harfini birleştirmiştim. Yağmurla da Y harfini <laughs> birleştirmiştim.
Evet.
Yağmur yeşil yanıyor çünkü. Kırmızı da kar ve sis de S harfiyle başlıyor. S ve sis.
Ha, doğru, evet, öyle de bir benzerlik var.
Ve bunlarla bu şeye bir nevi Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün o zamanki görevini bir nevi ifa ediyordu.
Evet. Bu eskiden beri bu görevi de ifa ediyor değerli izleyenler. Bu büyük kule meteoroloji raporunu veriyor İstanbullulara. Böyle Can hocamızın da anlattığı gibi böyle bir görevi de var.
Maalesef şöyle bir acı bir olay da var. Tabii çok oldu yani 50 sene muhtemelen olmuştur, 40 sene en azından. O yukarıdan, o geniş yerden yukarıdan birisi maalesef kendini atarak intihar etti. Ondan sonra yasaklandı zaten bu intihar eylemi.
Ha, yukarı çıkış ondan sonra yasaklandı.
Evet, oraya bir daha, bir de bazı üniversite olayları oldu o tarihlerde bizim gençliğimizde.
Ha, doğru, orada da militan eylemler de olabilir.
Ondan sonra artık yukarıya çıkmak maalesef yasaklandı.
Evet.
Ama bence çıkılabilmeli izinle falan, en azından görülebilmeli diye düşünüyorum.
Aynen. Peki, çok teşekkür ediyoruz hocam bu değerli bilgiler için.
Rica ederim efendim. Rica ederim.